Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Granny Chapter iki oynayacağız. <clears throat> Yine heyecan bitmiyor. Buraya geçeceğim. Arkadaşlar, geldim. Gün bir. Kalkalım. Evet. Yok burada. Şöyle bakalım. Hı? Lan. İlk parça helikopterden kaçıyor. Yok. Nerede? Dede uyuyor bu arada. Yok. Dur, geliyor geliyor. İniyor. Oh my god. Nerede? Bak şurada kolu görünecek. Ee, niye gelmedi? Geliyor geliyor. Ee, kızım neredesin? Yok. Aa, mutfakta bu. Oğlum dede orada benim işim var. Ne işin var ya? Dede ya. Dede de manyak mı? Tamam, ilk parçamız. Dede şuradan inecek kesin. Bir bakalım. Ne yapıyor lan bu? Kapı, kapıyı kırdı. Harika. Adam şu kameraları kontrol ediyor. Görmesin sakın. Lütfen bana buradan o şeyi ver. Kameraları kontrol ediyor ya. He, bak buradayım ben, hello. Sabah mı? Şöyle bakalım. Tamam, böyle. Bu arada arkadaşlar, bu helikopter bilmem neyini almadan gidiyorsunuz. Eğer öyle giderseniz helikopter düşüyor. Ne oluyor lan?
Tövbe tövbe. Ben niye direkt buradan gelmedim? Hello dedi. Bak orada artık ses gelmiyor. Yani bu azıcık duyuyor herhalde. Ya da yakınındaysa bilmiyorum. Aldık mermileri. Ee, ne hu lan ne? Gel. Evet, al sana geliyorlar. Ne yani, görünce ne yapıyorsun? Neyse. Mutfağa bakmadık değil mi? Şuna bak şuna. Kamera bak. Ha bak burada ha. Ama gerek kalmadı yani. Şunu da burada verelim zaten. Ha, hiçbir şey çıkmadı lan. Oğlum crowbar'ı da buraya koyan sizi gördüm ya. Hmm. Tamam. Evet, tüm resim parçalarını bulduk. Biri tuvaletteydi herhalde. Diğeri de şeydeydi. Tam şunu al. At. Kuş. Diğeri burada. At. Bak bir de eğer karşıma gelirse. Bak gelme karşıma adam. Açmış gibi. Gelirsin. Tam yok. Alayım ben şunu. Kuş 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 kuş. Yok şimdi. <clears throat> Evet. Hemen çıkayım yukarı. Kuş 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 kuş. Tamam. İlk kapı için bu. Şu çekmeceden ne çıkabilir? Ay düşüyordum. Şuradan ne bakayım? Neyse. Bu işe yarar mı yaramaz mı bilmiyorum. İlk bu. Şuradan ne çıkıyor? Oğlum bu ev boş boş çekmeceler koyuyorlar ya. Sinir oluyorum. <clears throat> Şuradan, şurada bir şey var mıydı? Yok. Şurayı açmadık. Ha geliyor valla. Heh, bunu arıyordum ben. Crowbar'la da şimdi diğer kutulara bakarız. Dün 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 dün. Bir dahaki videomda da botla kaçarız. Bot mu o? Tekne mi ne?
Al şunu. Bu adam niye? Neyse. Çok değişik. Ruh hastası. Gerizekalı. Bir saniye arkadaşlar, geliyorum ben. Geldim arkadaşlar, bir işim vardı da. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi silahı alalım. Shotgun. Ay buradan gelmez inşallah. Allah kesin şuradan gelecek. What? Sen neredesin? Oğlum bu ne oluyor lan? Gel lan buraya. Ay oğlum beni öldürecek diye korktum. Gerizekalı. Dur şuradan mermi alayım da. Tamam, aldım mermileri. Koş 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 koş. Şuradan ne çıkacak? Pardon. Ne o? Of. Yani. Oğlum daha helikopterin bir malzemesini bulmadık. Yani bantı bulduk da. Neyse crowbar'la daha şeyle bakacağız. Çıkalım şimdi yukarıya. Okey. Koşalım koşalım. Koş koş. Ay yanlışlıkla iki tane ateş ettim. Gelin bakalım. Tamam. Oo, sınırsız mermi valla. Tam silahı da doldurduk. Oğlum onu kim koydu? Neyse. Ee, şimdi şimdi ben şeyi alacağım. Oo. Şimdi çocuk ne saklıyor acaba? O da bakmadı. Sen, sen nereye gidiyorsun? Ver şunu. Koş koş. Dedeye bakalım. Buralar. Dede yok.
Yok. Burada da yok. Buralarda da yok. Mutfakta da değil. Oğlum bu adam nerede ya? Tövbe tövbe tövbe. Cin peri mi oluyor ne ya? Ya sabır ya selamet. Şurada ne var acaba? Şurayı bir açalım. Hmm. Benzin de bulamadık. Bir crowbar'la atayım da şeyleri. Koş koş koş. Şuradan da bir şey çıkabilir. Atladım. Ay, inşallah ayva yemeyin. Ee, şimdi crowbar'ı alalım. Bak. Ha. Yok burada. Aldım. Şuraya bakayım. Allahu Ekber. Psikopat adam seni. Oğlum manyak mısın sen ya? Gel lan gel. Buradayım. Ay bay bay bay. Allahu Ekber. Git ya. Bak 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 bak. Manyak yukarıdan çıktı ya, o kadar baktım. Tövbe tövbe. Oo diyor bir de ya. Ha, benzin. Okey. Ben şunu bir geberteyim. Yoksa durmayacak bu psikopat. Alayım. Şeyi. İşte her neyse şey yaptım. Şuraya attım. Gel lan buraya. Ay şuraya atayım. Makas nerededir ya? Neyse dur şuradan atayım. Ya, üf. Neredesin lan? Şimdi mi olmayan, olmaman tuttu? Neredesin? Bak bak gel, üst katta değil bu. Da bak müziğini de açayım. Na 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 na.
Aha, ne oluyor tövbe tövbe. Adam neredesin? Hello. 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 Ee? Nerede bu? Alo. Nereden geldin? Vay be. Yürü git ya. Tam crowbar'ı alayım bir de oraya açayım. Belki bir şey çıkar. <clears throat> Bir şey çıkmayacak ama olsun. Bir bakalım. Her an her an her şey çık. Şuna bak şuna. Gel çocuk kafa. Evet. İnşallah helikopter anahtarı çıkar. Heh, tamam bu da olur. Okey okey okey. Koş koş. Ama Petlo'u da verebilir ya. Çok sorun. Of. Ne yaptınız şu anahtara helikopter? Bismillah. Örümcek zannettim. Ha şu zil nedir ya? Yeni mi taktırdınız? Yok buradan o bilmem vampir şey çıkacak. Ver şunu. İnşallah oradan verir ya. Bismillah. Bacaklar kırıldı. Koş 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 koş. Hemen aşağıya. Şuradan dönelim. Of. Oğlum silah anahtarını nereye koydunuz? Silah anahtarı. Dur ya şurada da olabilir. Silah anahtarı demişim. Çocukta ne var acaba ya? Hı? Burada var mı şey? Evet. Bak. Bence bizi nerede bulduk? Karda bulduk sanki. Koş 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 koş. He yok. Ne yaptık biz? Ya bu sefer de bunu mu bulduk? Bilmiyorum ki. Wrench nerede? Görüşürüz zaten. Of ya ne yaptınız ya?
Heh, burada. Oh. Okey. Go panic. İn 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 in. Şunu hemen. Ben direkt bombayla öldüreceğim. Anlamıyor salaklar, yanlarına bomba koymuşlar. Şuna bak ya. Git hadi git. Tamam git bak, elimden kaza çıkmasın. Burada dedeyi öldüremedim. Heh, aferin. Aç. Gel bakalım. Piu. Ne oluyor lan? Ne oldu lan? İniyor mu? Ne oldu lan? Oha. E git git hadi git. Git git. Neyse arkadaşlar, bekleyelim bunun gitmesini. Arkadaşlar ben kendimi öldürteceğim. Bu psikopat gitmiyor. Gel. Gel al öldür. Şerefsiz. Tamam ben de seni silahla öldürmez miyim? Gerizekalı. Arkadaşlar yani böyleleri köpek. Belli belli. Yani ne yapacak şimdi? Ulti mi açacak? He, yani. Ne lan? Aynen aynen. Lan çocuk gene mi canlandı? Tövbe tövbe. Bak öldü lan. Gel lan buraya. Hey. Şimdi sıra çocukta. Anladın mı? Hı. Ver onu, onu ver. Kalk oğlum ya. Oğlum kalk lan. Bak oğlum bak senin var ya. Ya üf. Ha? Aferin. Bağırmaya devam etsin. Ben kaçıyorum. Tamam. Ben kaçıyorum. Benzinin, ha benzin yukarıda, bant da burada. Evet ben kaçıyorum. Şu yukarıya.
Aha, bu bir. Okey, bu bir. Bant iki. Şuraya attım. Okey. Bu iki. Bu iki. Üçüncüyü de alıyorum ve ben kaçıyorum. Ne halim varsa gör. Allah Allah. Uğraşacak mıyım ben seninle? Haydi. Bay bay. Gelme arkamdan var ya, yakarım ha. Gerizekalı bunlar. Haydi. Haydi bana müsaade. Go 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 go. Hadi at at. Aldım. Go, go. Evet. Bu bantı da alalım. Ondan sonra kaçış anahtarımızı da alıp kaçalım. Nereye gidiyorum ya? Al. Helal olsun. Tüm bantları bitirdik. Tamam mı dede, ben kaçıyorum. Lan dede de dememeli. Köpeksin sen. Bak şurayı da kapatayım da uzun yoldan gelsin. Dur. Açalım. Evet. Ben kaçıyor. Tut dururut. Kaçıyoruz. Hop. Şimdi psikopat dede ışınlanacak. Ha? Gerizekalı. Haydi bay bay keltoş. Kel olan oğlum bu ya. Evet arkadaşlar. Bugünkü oyun bu kadardı. Bir dahaki videoda botla kaçacağım. Şu iki gerizekalıya bak. Neyse, bugünkü video bu kadardı. Like, abone bekleriz. Yorum yazmayı da unutmayın. Görüşürüz.